Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Cumanız mübarek olsun. Cuma günü sizlere hayırlara, müjdelere cevap olacak güzel bir gün olsun. Can dostlarım, sabahleyin sizlerle bir el falı paylaştım. E, sıfır dokuzda canlı yayında olduğum el falının e, yayında olduğunu istediğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyeceğinizi sizlere belirtmek isterim. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar birer genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık, özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak bizimle irtibat kurarak, iletişim kurarak bilgi alabilirsiniz. Şimdi ben güzel bir bakım olmasını istiyorum. Niyetleriniz, enerjileriniz doğrultusunda güzel bir çay yorumuyla sizlerle beraberim. Şimdi yapmanız gereken genel bakımlarda sadece niyetlerinize odaklanıp, dileklerinize odaklanıp ondan sonra e, güzel bir bakım olmasını dileyip gönül rahatlığıyla izlemeniz. Can dostlarım, şimdi niyetinizi çay falı için, çay falı sevenlere, abonelerime özel olarak niyetlendiğimi bilmenizi istiyorum. Ve bardağınızı şöyle bir göstermek istiyorum. Bakalım çay telvelerim ve duru görü enerjimle sizlere neler fısıldıyor. Cuma'ya özel, cuma akşamına güzel, güzel bir bakım olsun. Bundan sonraki bakımımın yirmi üç çift sıfırda olduğu bilgisini de sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi haydi bakalım, niyetler, dilekler geldiyse hep beraber uyumlanmalar güzel olsun diyerek güzel bir günde güzel bir bakıma başlayalım. Can dostum, oldukça sabırlı çıkmışsın. Olacak ya da e, olmasını istediğin şeyler konusunda telaş etmeden sabırla beklediğini, artık bir şeyleri zamana bıraktığını ve olmasını istediğin şeylere artık kendiliğinden olmasını istediğin bir süreçten geçmişsin. Bakın, geçmişsin diyorum çünkü artık patlamak üzere olan duyguların yansımış. Susuyorsun ama susman öfke ve sinirini, sıkıntılarını daha da tetikliyor.
Özellikle hayatınla, özellikle kendinle alakalı problemlerin var. Ben seni çay bakımımda oldukça hüzünlü, oldukça öfkeli ve e, aslında değişken bir ruh halinde de gördüm. Hayatındaki olmasını istediğin şeylerine, özellikle isteklerine bir türlü kavuşmamak ve bu yüzden de çektiğiniz sıkıntılar bariz çıkmış. Eğer öfken, sıkıntın, aklındaki kişi kalbindeki kişiyle alakalıysa ve senin kafanda beni düşünüyor mu, beni seviyor mu diye düşünceler dolaşıyorsa, akıl karışıklığı yaşıyorsan bil ki seni seviyor. Seviyor ama eylem yok. Aslında duygu var, sevgi var ama bu ilişkide dengeyi yakalayamadığınızı, e, dengeyi yapal yakalayamamanızın sebebi sizin yaptığınızı onun yapamadığını görmekteyim. Aslında gerçekten bir aile olmak, gerçekten sizinle olmak ve sizinle mutlu olmak en önemli duygular. Ama duygularını gösteremiyor çünkü çok kararsız çıkmış. Kararsız olduğu şeyler bir, çevresinin çok etkisinde kaldığı, iki, maddiyatla ilgili sıkıntıları olduğu. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle ilgili sevgiyle alakalı sıkıntıların varsa bil ki sıkıntıların, kafandaki sorular sevgisizlikten değil, maalesef ki çevreyi dinleyip kararsız kaldığından. Aşk istemişsin, mutluluk istemişsin, huzur istemişsin. Hepsinin yerine sıkıntı. Sıkıntılı bir süreçten çıktığını, geçtiğini söyleyebilirim. Aslında geleceğin, yani e, önündeki dönem parlak bir dönem. Böyle hayatında mutluluk, bereket var, var ama e, böyle her şey daha ileriki süreçte, gelecekte gibi çıkmış. Aslında biraz da sana bağlı.
Planlı, projeli, dikkatli hareket edersen şahane gelecek şeyler var ve gümbür gümbür gelecek şeyler var. Peki aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle aramda niye sorun yaşıyorum? Ne oldu bize? Bu kadar iyiyken, bu kadar mutluyken bize ne oldu diyorsan aslında tamamen nazar demek doğru olur. Araya üçüncü kişi girdiyse ya da girmediyse, araya aileden biri girdiyse, maddiyat da girdiyse, ne girdiyse girsin, bu ilişkide nazar var can dostum. Hmm, iki kalp var. Aslında bu iki kalp el ele çıkmış. Fakat araya giren nazar, araya giren olumsuz enerjiler yüklü çıkmış. İlişkide şansın açılacak. Niyetin aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle alakalıysa bununla alakalı bir detay var. Fakat şimdi lütfen uyumlan ve altı rakamını unutma. Altı rakamı ilişkide şansın, bolluğun, bereketin kapılarını aralayacağını söylüyor. Ama verdiğim harfler adında, soyadında, aklındaki kişinin adında, soyadında varsa, aldım kabul ettim dediğin altı rakam senin ilişkide şansına bolluk, bereket getirecek. Şansında bolluk, bereket kapıların açılacak. Evet, harflere uyumlanalım. Can kulağıyla dinleyelim. Ve ardından yorumlara harfini yazarak aldım, kabul ettim demen yeterli. Can dostum, aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin ya da senin adında, soyadında olabilir. Samsun'un S'si, S ve Ş, Konya'nın K'si, Rize'nin R'si, Diyarbakır'ın D'si, Edirne'nin E'si. Adında soyadında bu harfler varsa bil ki ilişkide şansının, bolluğun, bereketin kapıları aralanıyor. Yapman gerekense aldım kabul ettim.
Muhteşem çıkmış. Ruhunun aydınlanacağını, gelecekte şahane e, ilişkiyle alakalı gerçekten şahane gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Hayatında onaylamadığın, susamadığın, hoş görmediğin, içine attıkça büyüttüğün bir durum var. Bu durumdan kurtulmayı istesen de başaramadığını, bir türlü uyumlanamadığını, kabullenemediğini, sustukça öfkenin, sinirinin daha da büyüdüğünü, büyümesiyle de kendine sıkıntı verdiğini görmekteyim. Seninle iletişim kuracak bir kişi. İletişim kurduğunda sana bir haber verecek. Aslında bu beklediğin bir haber. Fakat beklediğin haberle beraber şaşkınlığın olacak. Çünkü şaşkınlığın şu yönde. Beklediğin haberle cevap vermen gereken konusu akılla kalbinin arasında uyumu kaçıracaksın. Bu iletişimle ilgili yapacağın konuşma, vereceğin cevap seni korkutacak. Neden korkutacak? Aklımla mı düşünmeliyim? Kalbimle mi düşünmeliyim? Nasıl karar vermeliyim? Kararım hangi yönde doğru olur? O zaman ben sana bu konuda da destek olmak istiyorum. Kalbinle karar ver diyorum. Kalbinin sesini dinle diyorum. Üç günlük dünyada hep eğriyi, doğruyu, acabaları kaldır. Üç gün yaşayacaksan da üç gün kalbinin sesini dinleyerek huzurlu, mutlu yaşa diyorum can dostum. Senin için bir durumun tehlike arz etmesinden ya da sonuçsuz kalmasından duyduğun endişe var. Bu yüzden kaygılısın. Tedirginliğin ya kaybetme korkusu ya da çok gelecek, geç gelecek korkusu. Bu ve buna benzer duygularla sıkıştığını da söyleyebilirim. Ama şansın açık. Kısmetin açık. Ee, böyle hayalini kurduğun her neyse sanki elini attığında, uzattığında tutacağın kadar sana yakın ve rahatlatıcı çıkmış.
Bunca sıkıntının, bunca üzüntünün içinde sıkılırken en büyük nedeni bir kişiye karşı ya da bir duruma karşı önlenemez isteklerin çıkmış. Aslında iraden dışında bir olaydan, bağımlı olduğun bir konudan vazgeçemiyor olabilirsin ya da saplantı yaptığın, kopamadığın bir insan olabilir. Fakat burada net olarak yansıyan şu ki aslında sen de bu insandan ya da bu olaydan kurtulman gerektiğini, bağımlılığını atman gerektiğinin farkındasın. Hatta bu konuda kaygılarını bile görüyorum. Kaygıların, endişelerin, tasaların çok yoğun çıkmış. İlerleyen zamanda bu kaygılarından, bu tasalarından kurtulman adına seninle bir şeyler paylaşacağım. Lütfen kaygılarından, tasalarından kurtulmak adına bu nüshaları okursan daha rahatlayacaksın inşallah. Çok fedakarlık yapmışsın. Gerek maddiyatta, gerek maneviyatta. Yaptığın fedakarlığın karşılığında aslında hiç beklentiye de girmemişsin. Fakat beklentiye girmediğin halde yaptığın her iyiliğinin boşa çıktığını. Aslında tabii ki boşa çıkmaz. Hani deriz ya, o bilmezse Rabbim bilir. Ama işte o bilmemiş. Ve bilmemesinin de değersizliğinin de senin kontrolünün dışında gelişen olayların bariz sıkıntısını yaşadığını görmekteyim. Bu ilişkide gurur meselesi olmuş. Gurur meselesi hangi tarafın suçlu olduysa, hangi tarafın problemi olduysa sanki o taraf arasın ya da ikili ilişkide ödün vermeyen taraf olduğunu, taviz vermeyen taraf olduğunu görmekteyim. Benim niyetime girirken, ilişki için girdiysen ikili ilişkide, sevgide, aşkta gördüklerim bunlar. Ama benim niyetime girirken bir anahtar, ev, iş, araba, bununla alakalı bir konu için girdiysen aslında bembeyaz kapı açılmış bir kapım var.
Hem de balıklı, yani kısmetli balığım var. Hatta bu konuda sevinç gözyaşım var. Fakat canını sıkacak bir ihtimal var ya da yaşıyorsun. Bu anahtar konusuyla ilgili. Ev, araba, iş yeriyle alakalı olabilir. Bu anahtarı elde edebilmen için kafanda planladığın, projelediğin, tasarladığın şeylerin olması ya da olmamasının verdiği tedirginlik bariz çıkmış. Fakat çok da panik yapma. Çünkü bu konuda bir sevinç, gözyaşın bariz ortada. Sağlıkla ilgili problemin varsa ya da sağlık diyerek benim bakımıma girdiysen, özellikle hafta sonuna özel mide, sırt, bel ağrılarına dikkat diyor. Ama bu rahatsızlıkların, stresin, sıkıntılarından da tetiklendiğini söyleyebilirim. Hafta sonu için bir yol planın varsa, bu yol planının çok da doğru olmadığını, özellikle seçtiğin uzun yolsa, iki saat ve iki saatten uzun bir yola gitmeyi düşünüyorsan ertele derim. Çünkü aileden ya da sevdiğin bir insanın hafta sonu sana, senin desteğine ihtiyacı olabilir. Eğer ki gitme, gider, gitmek istersen bu desteği vermen gerektiği zamanda veremediğin için bir hayal kırıklığı, bir üzüntü, bir tasa yaşayabilirsin. Özellikle hafta sonu için beklediğin veyahut da tasarladığın bir uzun yol hikayen varsa iki ve iki saatten fazla diyorum, dikkate al. Mümkünse gitme, ertele. Bazı şeyleri noktalamak ya da bitirmek için planların, e, aslında plandan da öte zamana bıraktığın şeyler var. Artık zamanı gelmiş demek doğru olur. Yani e, ertelediğin ne varsa erteleme ve artık karar ver demek isterim. Korktuğun eğer pişmanlık duymaksa zaten uzun süredir Düşündüğünü görmekteyim. Hiç merak etme. Kötü niyetli insanlar da olsa, sana tehlikeli de gelse, ben duyguların sana huzur, mutluluk getireceğini. Hani noktalar dediğim bazı şeyleri noktalaman, yoluna girmesi için nokta koyman, gitmesi gerekenlere gitmen, bırakman gerekenleri bırakırsan üzüntüden çok sana başarı, huzur getirecek. Evet can dostlarım, bundan sonraki bakımımız gece yirmi üç sıfır sıfırda. yirmi üç sıfır sıfırda canlı yayında güzel bir kahve yorumuyla görüşene kadar her şey gönlünüzce olsun. Emeğime gösterdiğiniz saygı, bana gösterdiğiniz sevgi için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Cuma gününün, cuma gecesinin bereketi üzerinize olsun. Şimdilik hoşça kalın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın.